Arkadaşlar adam bak birasını içememiş yazık. Şurada bira şişesi var. Burayı yakmışlar. Gözükmüyor. Turistler geziyor. Havuzlu bir yer. Burayı yapmışlar. Evet. Bura bankaymış galiba. Dayı bura banka mıymış? Banka. Soymuşlar mı burayı?
Hayır.
Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Nereden biliyorsun lan hayır derken? <laughs> Soyulduğunu anlamamış. Şura neymiş? Kilise mi? Tiyatro salonu mu?
Tiyatro salonu.
Oha adamlar da kültürel etkinlikler full ya. Zamanında yaptığı tiyatro salonuna bak.
Zeus, Zeus.
Zeus e tapınak mı?
Tiyatro. Tiyatro salonu.
Zeus tiyatro salonu.
Evet.
Sabahki yaptığımız kahvaltının adı neydi? Trikolis polis.
Tri, Tridaus.
Tridaolis peynirleri miydi?
Aha, evet.
Uf, Rum kahvaltısı yaptırdı bize. Bir tek peynir ne peyniriydi?
50.
Hellim peyniri. <laughs> Trigolis dağlarından gelmiş. Kardeşim sokak sanatçısı Türk mü acaba? Konuşayım mı?
Tabii konuşuyorum.
My name is My name is Emre.
<laughs> My name is Yakında dünyaya açılıp İngilizce bir kanal yapacağım.
My name is Teneke.
Dünyaya açılacağım. Aha. Dental clinic diş. Bak diş kliniğiymiş. Kardeşinizin İngilizcesi var. Arkadaşlar diş kliniği. Bura resepsiyon. Kamerası da mı varmış lan yoksa buranın?
Baksana.
Zamanında.
Ondan 47 yıl önce
Heh, anlat.
47 yıl önce burada Las Vegas filan halk yemiş.
Heh. Ciddi misin?
Tabii.
Baba Sivaslı ya.
Büyük,
Kültürel şeyler biliyor. Ee?
büyük turnuvalar düzen, poker turnuvaları düzenlerlermiş.
Poker. Poker mi golf mü?
50 yıla 60 poker poker. Bura kumarhanesiyle meşhurmuş.
Hmm.
Oteller, otellerin 20 yıllık rezervasyonları doluymuş.
Kumarhanelerle. 20 yıl.
Evet.
Türkler ne yapmış? Göç çökmüş mü buraya? Aha. Mafyatik adamlarız arkadaşlar görüyorsunuz. Bina güzel. 20 yıl doluymuş. Evet. Sivaslı uzman Murat Hamamcı.
O zaman Erbakan demiş ki basın alın demiş ya.
Ne demiş?
Erbakan demiş ki basın alın şuraları komple demiş.
Komple. E
Ece, Ece demiş ya bize, bize yedirmez dedi. E yeter bu kadar demiştir.
Niye yedirmesinler? O zaman Erbakan'ın yarım kalan işini
Um yazıyor bak.
Tayyip Erdoğan mı bitirecek arkadaşlar?
Emre abi.
Heh. Rum. Rum. Tehlike. <laughs> Bir mehter marşı çalayım mı? Bak ses sistemim nerede evde unutmuşum. Çalın lan bir mehter marşı. Şöyle bir giyineyim bu sokakta yürüyeyim böyle mehter marşıyla böyle. Osmanlı neydi?
YouTube, YouTube, YouTube
Yeniçeri.
Yeniçeri gibi giyineyim mehter marşıyla yürüyeyim. Sanki ben açtım anasını satayım.
Ya sandalye koymuş. Dinlensinler diye.
Asker asker.
şey ya, nöbetçiler var ya.
Nöbetçi. Bura neymiş dayı?
Domuz döneri yok mu? Domuz döneri.
Radyo.
Aha. Şu bayrak ne?
Bura ra- radyo istasyonuymuş bura.
Türk gücü. Oo. Türk gücü. Arkadaşlar Türk gücü yazıyor. Oha. Rank of Cyprus. Bank of pardon. Bank of Cyprus. Banka soymuşlar.
Banka gitmiş.
Banka gitmiş patlatmışlar. Follow the money. Parayı takip ediyoruz arkadaşlar.
Şöyle baksan insan girme girme ne
Bak burada kesin zengin biri yaşıyormuş ha.
Aynı şeyin Amerikan'ın o filmi var ya zenci bir olan.
Ha.
New York böyle hayalet şehre dönüyor.
Hangi film?
Neydi o filmin adı? Aynı onun gibi, oralar gibi böyle var ya. Aynı o filmi he he.
Şu mikrop yayılıyor. Onu mu diyorsun filmde?
Aynı o filmi ans anımsadım ha.
Oğlum Meftun sen nasıl bir çiftçisin? Her şeyi biliyorsun lan.
Aynı orada da böyleydi var ya böyle sokaklar böyle ot kaplamış.
Of Meftun amca.
Hayalet şehir.
Meftun amca içeri de girdi biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Yanlış yazılım kripto çıktı telefonunda. <laughs> Meftun. Hayatın içinden geçti çemberinden. Profesör arkadaşları var. 6-7 dil bilen arkadaşların vardı dayı.
Ha.
<laughs> Sana ne diyorlardı içeride? Sen çiftçi olduğuna emin misin diyorlardı.
Ajan bu diyorlar.
Adam bilgili her şeyi biliyor. Sen çiftçi olduğuna emin misin demişler içeride.
Çiftçi mi değil diyorlar.
Bak. Kodak.
Çiftçi müftçi değil.
Fotoğrafhaneymiş bura.
Şüphelenmişler. Vallahi yalan değil.
Bura alışveriş.
Kardeşiniz şeffaf, samimiyetimi biliyorsunuz. Her şeyi anlatıyorum.
Bak tohum pazar. Pazar, pazar yeri. Alışveriş yeri mi?
Eş kremimiz yok muydu ya sürseydik?
Var mı lan?
Var.
Nerede sürün biraz ya?
Ha vereyim bekle.
Yanacağım ya.
Arkadaşlar kayıttan çıkıyorum. Çünkü dayıma güneş kremi vereceğim.
Yandı.
Ha dur şu Toyota'yı çekeyim de veriyorum bekle. Oo, Toyota da meşhurmuş herhalde burada. Bak kafe varmış. Oo, şu ışıkları çekerim. Polis şimdi beni çekme diyecek. Arkadaşlar böyle Amerikan vari. Burada da bir banka var. Burada bir şey var böyle.
Barclays. Barclays.
İngiliz ışığı gibi. Toyota. Kayıttan çıkıyorum.
Park ışıklarına, park ışıklarına baksana ne olmuş.
Polis hanımefendi rahatsız etmeyeyim. Park ışıklarını çekelim.
O araba ne geziyor la o?